Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin altcoin analiziyle beraberiz. İstanbul borsası altına, gümüşe de bakacağız. Seçimler geçti, doları da konuşacağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dün bir tweet attım, dedim ki 71.500 üzeri kapanış bize güzel olur, aylar ve boğalar mücadele ediyor. Bugün ise sabah Bitcoin 71.000 işte hatta gene 70.000 mi 71.000 mi o civardaydı. O sıra bir tweet attık arkadaşlar ve hani kapanış gelmedi. Bir negatif uyumsuzluk durumları var. Orta vadede tutmaya devam ediyorum. Hani kısa vadeciler dikkatli olsun. Nitekim Bitcoin'de 68.100'e kadar bir düşüş geldi. Şimdi kısa vadeciler arkadaşlar, ya ben kısa vadem 1-2 aylık zaman dilimini kapsıyor. Onu söyleyeyim. Kapanış 71.300'de geldi. Kötü mü? Kesinlikle kötü değil. Aylık kapanış çok iyi geldi. Rekor aylık kapanışı yaptık hatta. Yani şunu gösteriyor. Bir önceki videoda da konuştum. Hani diyor ki ay içerisinde ben belki aşağılara iğneler atabilirim. Kaldıraçları patlatabilirim. Ama diyor ben orta vadede öyle çok büyük sıkıntılarım yok diyor. Şimdi şöyle bir EMA Ribbon boğa döneminde en çok kullandığım indikatörlerden biridir. En alt bandı nereye tekabül ediyor? Bir ona bakalım. Genelde bu tür uyumsuzluklarda en alt bantlar denenebiliyor arkadaşlar. Yani 61.000 62.000 bandına tekabül ediyor. Bak yine söylüyorum. Orta vadede ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Böyle tüm malı mülkü satıp falan da çıkmıyorum. Ben buraya uzun vadeli bakıyorum. Hatta artık uzun vadede geçti yani. Uzun vade benim için 1-1,5 yıl üzeriydi. Orta vade, bunu daha önce konuştuk. Orta vadede 2 ay ile 1-1,5 yıl arasıydı arkadaşlar benim için. Ben buna göre söylüyorum. 1-2 ayda kısa vade zaman dilimi benim için. Şimdi haftalığa da bir gelelim. Haftalıktaki negatif uyumsuzluktan bahsedeyim ben size. Şimdi haftalıkta nasıl bir negatif uyumsuzluk var? Bak burada birinci tepeyi yaptık. Neresi? 69.000. Daha sonra düştü falan filan. 73.000 civarında, hatta bakayım yani 71.200'ler falan aynı. Oralarda ikinci bir tepe yaptık arkadaşlar. Tamam mı? Tepeler yükseliyor. Bak görüyorsun, tepeler yükseliyor. Hatta çizgi grafiğini açayım daha net gör. Şöyle baktığımızda tepeler burada çok net bir şekilde yükseliyor. RSI'ye geldiğimizde ise bak tepeler düşüyor. Bu bir negatif uyumsuzluktur ve haftalıktaki bir negatif uyumsuzluktur. Şimdi geçmiş boğa döneminde de en son ben 60 binde şuradan nakite geçerken buradaki negatif uyumsuzluğu konuşuyordum. Hatırlıyor musunuz? Yani sanki bana ona benzer bir senaryo oluyormuş gibi düşünüyor. Geliyor. Orada ne olmuştu? Bak şöyle şu grafiği açayım. Bitcoin geldi işte şurada 42 binlerde artık o soluksuz yükselişi durdurdu. 2 hafta kırmızı yaktı. Şimdi geldi günümüze gelelim. Şurada 2 hafta kırmızı yaktı. Tamam mı? Ama burada rekor tazelenmedi. Böyle bir detayı da var. Şuradaki mumda rekor tazelenmedi. Orada çok ciddi bir şekilde rekor tazelenmişti. Sert bir boğaydı.
Daha sonra işte ne yaptı? Düştü 29 bin lira falan. Bayağı can ağlattı, kan ağlattı 2 hafta. Ondan sonra tekrar yeşil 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 yaktı. En son böyle çok güzel altcoin rallisini de biz şu süreçte görmüştük bak. Şurada. Bak Bitcoin o kadar, bak işte şuradan. Şu alanda gördük yani. Tamam mı? Şu alanda gördük. Yani şuralarda Bitcoin şurada rekora giderken biz şu an olduğu gibi altcoin'lerde herkes şey diyordu. Yükselmeyecek mi? Satalım mı? Çıkalım mı? Falan filan. Daha sonra işte orada 58 bine gelince 58 binden 50 bine, hatta 43 bin bak. 58 binden 43 bine. Yüzde kaç düşmüş? Şöyle bakalım. %25. Çok sert bir şekilde çakmışlar aşağı. Tamam mı? Hatırlıyorsunuz o dönemi. Gene hocam öldük, battık, bittik falan filan. En güzel altcoin şovu ise burada, yani 22 Şubat tarihinden sonra arkadaşlar şöyle Mart'ın itibariyle, hatta tarihler de neredeyse örtüşüyor falan, yakın yani birbirine. 2021 Mart'tan sonra ortalama Nisan'a kadar 1,5 ay çok güzel bir yükseliş yaşadık. Hatırlarsınız o dönemi. Ondan sonra çaktılar da çaktılar. Biz şuralardan nakite geçmiştik hatta, hatırlarsınız. Haftalıkta negatif uyumsuzlukları konuşuyorduk. Şimdi ona benzer bir senaryo yakın. Bu senaryoda ne eksik hocam? Bu senaryoda altcoin'lerin çok agresif, toplu halde agresif yükselişlere eksik. Ya benim tahminim şöyle. Yani burada negatif uyumsuzluk var haftalıkta. Bu negatif uyumsuzluk yani böyle devam edebilir arkadaşlar. Yani Bitcoin zirve yaparken şu şekilde. Burada da RSI'da düşük tepeler oluşabilir haftalıkta. O zaman nakite geçeceğim zaman söylerim size. Malı mülkü satıyorum, geçiyorum tarzında konuşurum sizlerle. Haberiniz olsun. Ama şu an için dediğim gibi sadece bu kısa vadeciler için yani. Çünkü burada da mesela ne yapmışlardı? Bakın hatırlarsınız. Buralarda da bak şuradaki kırmızı mumlarda da kısa vade insanları çok fena yaktılar. Canlarını yaktılar. Ama o dönemde sabredip kaldıraca bulaşmayan adamlar işin sonunda benle beraber çok mutlu bir şekilde piyasadan ayrıldı. Şimdi haftalıkta böyle bir durum var yani. Hani bu negatif uyumsuzluk yani 60-61 bin gelir mi bilmiyorum bak. Gelir demiyorum. Kimseye malı satın çıkın demiyorum. Sadece kısa vadede belki milleti süründürmek isterlerse oralar süründürmek için güzel noktalar olur. Çok güzel kaldıraç tavsiyesi olur arkadaşlar. Şimdi aylık işte aylıkta <laughs> en son yani saymaya korkuyorum ben. Bir önceki boğada çünkü böyle saydığımda o ay ondan sonra çok fena çakılmıştı. Şimdi bak EMA ribbon'ı aylıkta kapatıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bitcoin bir önceki boğada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay. İşte şuralarda gene yok bu kadar. Bitcoin tarihinde bir ilki yaptık. 7 aydır aralıksız bir yükselen bir Bitcoin var arkadaşlar. Dolayısıyla bu 1-2 aylık hani belki insanları buralarda kırmızı yakabilirler. Hani burada da ben gene bak gene söylüyorum, panik yapmıyorum.
Yani bunun altını çok net çiziyorum. Kısa vadeciler dikkatli olsun. Orta vadede ben panik yapacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. 7 aydır burada yeşil yakıyoruz. Dolayısıyla bir iki ay kırmızı gitmesi beni rahatsız etmez. Hatta beni mutlu eder. Çünkü yay ve ok meselesini anlatıyordum. Yayı ne kadar geriye çekersen ok o kadar ileri gider tarzında. Yani öyle bir durum var. Haftalıkta gene bir durum var arkadaşlar. O da haftalıkta çok güzel bir haftalık kapanış yaptık. Onu söyleyeyim ben size. Sadece 71.500 üzeri kapanış gelseydi kısa vadede gene yükseliş beklentimi korurdum. 71.500 üzerinde kapanış gelmedi ama arkadaşlar Bitcoin tarihteki rekor aylık kapanışı, hatta bakın bu biraz da aslında borsadan borsaya değişiyor. Bazılarında yaptı, bazılarında yapmadı falan da. Gene güzel bir haftalık kapanıştı. Şöyle söyleyeyim. Şuradaki bir önceki haftalık kapanışın altında yo bir saniye arkadaşlar, hayır, borsadan borsaya değişmiyor. Çok net, şu mumla karıştırdım. Bitcoin tarihindeki en yüksek haftalık kapanışı yaptı. Ve şu an için ben şunu söyleyeyim. Şuradaki artık bir önceki haftalık kapanışlarının altında bir haftalık kapanış gelmediği sürece de çok panik yapacak bir şey yok. 67.000'in altına tekabül ediyor. Yani 67.000 altında haftalık kapanış yapmadığı sürece panik yapacak bir şey yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam mı? Yani haftalık kapanış, aylık kapanış çok acayip güzel. Sadece 1-2 aylık belki insanları süründürmek isteyebilirler. Bu da kısa vadeli bir zaman dilimidir. Burada da panik yapmıyorum. USD dominans burada arkadaşlar şöyle 4 saatliği açayım. 4 saatlikte yeni bir düşen trend belirledim burada. 4.25 üzerindeki kapanışlar ortalama 5'e doğru hareket getirebilir. Buna göre takip edin. Ethereum BTC hala tarihi dip seviyelerini, yani tarihi değil de son 2-3 yılın en dip seviyelerini koruyor. Yani Bitcoin tarihinde bir ilkleri yaşıyoruz arkadaşlar. Yani Bitcoin tarihinde ilk kez 7 ay üst üste yeşil yaktık. Bitcoin tarihindeki en yüksek aylık haftalık kapanışı yaptık falan. Bunlar güzel şeyler orta vade için. Ha, kısa vadede de işte diyorum ya, şurada bahsettiğim kapanış gelseydi güzel olurdu. Kısa vadecileri de ben gene uyardım arkadaşlar. Yani benden vebal gitti. Yani kimse bana şey diyemez yani bak senin yüzünden zarar ettim. Ama orta vadede ben şu an için bir sıkıntı görmüyorum. Onu da söyleyeyim. DXY burada arkadaşlar yukarı yönlü trendleri zorluyor. Bak DXY'yi şu an piyasada kimse konuşmuyor. Ben söylüyorum size, düşen trendi kırdı. Hani örtüşüyor yani. Ya benim zihnimdeki olan DXY'nin biraz burada 105 işte 107 108'lere doğru gidip kısa vade insanlar böyle bezdirmesi, piyasalarda geri çekilmelere neden olması tarzında. En son işte Powell'ın yaptığı açıklamalarda hani biraz buna örtüşüyor, şey demişti hani bir anda faiz indirmemizi beklemeyin. Yani ama bir öncekinde de ise şey demişti faiz toplantısında işte indireceğiz bu yıl falan, böyle bir şeyler. Ya örtüşüyor yani. Hani kafamdaki senaryo bu. Şu an kısa vade destek dirençlere bir gelelim. 68.000 ila 68.800 buradaki kırmızı kutucuk destek alanı. 68.000'in altındaki desteğimiz 64.700. Onun altındaki desteğimiz arkadaşlar 62.000 bandı.
Çok kritik destek burada 59.000 60.000 bandı. Bunu da kısa vadeciler takip etsin. Direncimiz 71.500, daha sonra 73.800 diğer direnç alanımız arkadaşlar. Kısa vadede bunları söyleyebilirim. Orta ve uzun vadede de grafikleri gösterdim. Zihnimdeki senaryoyu sizlerle paylaştım. Günlükte e-mail ribbon nereye tekabül ediyordu? Evet, günlükte yani şuralar 62.000'e falan tekabül ediyor. Haftalıkta nereye tekabül ediyor? Haftalıkta en üst band 53.000 lira falan. Yani 53.000 imkansız mıdır? Değildir. Bu piyasada hiçbir şey imkansız değildir. Ama şu an için zordur yani. Biraz zordur arkadaşlar. Ama yani dediğim gibi siz gene de kısa vadeciler, yani böyle kredi çektim, mredi çektim, geldim diyenler biraz temkinli olsun arkadaşlar. Ama onun dışında ben gene söylüyorum. Gene büyük bir sıkıntı görmüyorum piyasada arkadaşlar. Yani kripto adına söyleyebileceklerim, altcoin'ler adına söyleyebileceklerim bunlar. Mesela APT sabreden yatırımcısı aha kazanıyor. Düşerken de kazanıyor. Zamanında tüm piyasa yükselirken APT yükselmiyordu. Şimdi mis gibi bir çanağa gidiyordu. Bak 8-9 dolarlarda bu çanağı konuştuk. Yani bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Ne fikriniz ne? Yorumlara yazın bakalım. Şöyle İstanbul borsasına bir gelelim. İstanbul borsası arkadaşlar, yani burada da çok yani kriptodakinin aynısını söylüyorum aslında. Hani kısa vade zaman dilimlerinde burada da yatırımcıyı bezdirebilirler. Şöyle düşen trendi son kapanışlarla birlikte güncelleyelim burada bir. Burada da arkadaşlar şöyle 9200 üzerindeki bir kapanış ortalama 9500'e doğru götürür ama dolar bazlı takip edin burada. Dolar bazlı 277 dolar desteği korunuyor. Korunduğu sürece 290 ve 300 dolarlar hedef alanı. Altın gümüşte yani ben özellikle bugün altın ve dolarda aslında biraz aşağı doğru şeyler, hareketler geldi arkadaşlar. Bu biraz daha seçimle ilgili. 32.22 desteği korundu dolarda burada. Yani bunların kısa vadeli bir hareket olacağını düşünüyorum. Mehmet Şimşek bu arada hani eleştirenler falan var işte seçimin faturası falan Mehmet Şimşek'e kesilir falan. Valla inşallah öyle bir şey olmaz. Adamın aslında yaptığı şeyler doğru. Bir tek yanlış olan şey halktan kıstığı kadar işte üst makamdakilerden de kısması lazım. Halktan kısıyor evet <laughs> ama üst makamdakilerden de kısması lazım. Şu da şöyle bir dursun obo formasyonu bakalım. Dolar TL'de hani çok teknik son dönemlerde çok çalışmıyor. Biraz haber odaklı gidiyor ama böyle bir teknik görünümde var diyeyim ben size. Burada bunu takip edelim. Yani umarım dediğim gibi yani mesela işte bayram ikramiyeleri bugün duyurulmuş. Normalde her bayramdan önce yatardı şeyler, memur maaşları falan bilirsiniz. Ama dedim işte bu bayram direkt 15'inde yatıracağız falan. Disiplinle ilerliyor ama bu disiplin halka geldiği kadar üst makamdakilere de gelirse o zaman ekonomi gerçekten düzelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim yani. Burada amacım siyaset yapmak değil. Onu da söyleyeyim. <laughs> Kimse yanlış anlamasın. Zaten beni tanıyanlar yani şu kripto camiasında hiçbir şekilde tek bir siyasete cümle kurmadığımı da bilir. Ama burada böyle bir durum var yani. Hani Mehmet Şimşek'in genel olarak politikaları güzel. Bir parasal sıkılaşmayı zaten bugün de vurguladı. OVP diyor işte orta vadeli plan. Parasal sıkılaşmanın gerçekleşmesi gerekiyor. Tek başına faiz arttırımı yetersiz. Faiz arttırımında başarılı. Parasal sıkılaşmada şu an için bence başarısız.
Tasarruf konusunda halka uygulanan tasarruf gayet güzel, fazlasıyla güzel. <laughs> Yani biliyorsunuz işte emeklilere zam falan yapılmadı. Ama işte üst makamlara da işte o üst devlet yöneticilerine de arkadaşlar tasarrufun acilen gelmesi lazım. Yoksa bunlar çözüm vermez. Daha kötüye gideriz. Yani dolar TL'de vesairede. Altın gümüşte gene bir sıkıntı görmüyorum. 2400 direnç, 2200 destek. Burada da sıkıntı yok. Gümüşte arkadaşlar 27'nin kırılımıyla 30 bandımız hedef olacak. Videoya like ve yorum atıp bana destek çıkarsanız çok memnun olurum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça